Olmasından tut her şeyine kadar bunu düşünmemi sağlayan yani benim oyuncak.
Kuş mu saldırdı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, Sayın Hocam başlayabiliriz. Bugün neler yaptığımızdan bahsedeceğiz ya da ne yapmaya çalıştığımızdan bahsedeceğiz.
Evet, aynen. Belki hiç bilmeyenler için ben ergoterapistim. Çocuklarla çalışıyorum ve çocuklarla çalışırken de genelde hep materyaller kullanıyorum. Yani oyuncaklar kullanıyorum. Ya diyorum ki işte keşke diyorum şu oyuncakta şu özellik de olsaydı da burada çocuklarla şunu yapsaydık diye böyle hep içimden geçiriyordum. Sonra yakın zamanda zaten e, sen dedin ki ya oyuncak mı yapsak işte nasıl olur derken e, kendimizi şu an burada buldum. <laughs>
<laughs> Yani hepsi birbirini tetikledi aslında.
Evet.
Ya da bir uzun zamandır yapmak istediğimiz şeyler de hep arka arkaya arka arkaya başlamış olduk yani.
Aynen.
Şeyi söylemek lazım. Yani şimdi hani ne yaptığımızı da hala söylemedik ya, bir yandan işte oyuncak üstünden başladığımız bir iş yani.
Hı hı.
Uzun zamandır konuşuyorduk. Şimdi şartlar olgunlaştı. Şimdi başladık.
Evet.
Arkasından ya hep bir böyle bir işte sosyal medyaya içerik hazırlama konusu vardı işte senin işinle alakalı. Ee, biz de böyle bir yola girmiş bulunduk ama biz eğleniyoruz yani.
Hı, evet.
Ben, benim hoşuma gidiyor şahsen. Ben eğleniyorum.
Ya benim de çok hoşuma gidiyor çünkü böyle yani şu an tam zamanında ve böyle keyifli ve buna vakit ayırabileceğimiz bir noktada bu çıktığı için bu iş yani.
Hı hı.
Ben de çok mutluyum ve hala böyle üretken olmak çok hoşuma gidiyor. İşte farklı farklı alanlarda ya sadece çocuklarla seans yapmak gibi değil de işte mesleğime hizmet edecek her alanda böyle büyümek çok kıymetli.
Oyuncak işi bende şöyle bir yani kırılım sağladı diyebilirim. Bir de ben sizin alandan değilim yani hani.
<chuckles>
Çocukla <laughs> falan benim çok alakam yok normalde ama senin anlattıkların ilgimi çekiyor, dinliyorum.
<chuckles>
Evet yani gerçek hayatta da karşılığını gördüğüm için yani üç yaşındaki çocukla e, şimdi otuz yaşındaki kendim arasında e, ortak nokta bulmak e, heyecanlandırıyor beni yani.
<chuckles>
E, olaya bakışımı değiştirdiği için seviyorum.
Güzel oldu bence. Destekleyici hissettiğim şeyler herkes güçlü olduğu yanını ortaya koyuyor ve böyle şey büyüyor yani bizim iş.
Aynen. Doğal bir şeyden hadi bunu yapalım deyip e, onu yapıyoruz.
Aynen.
Mesela ilk planladığımız oyuncaklar hala çıkmadı da aslında. Sonra çünkü bizi daha heyecanlandıran bir fikir bulduk ve onun peşine gittik.
Evet. Aynen. O Ar-Ge kısmı çok daha farklı işliyormuş yani hayal ettiğimden benim.
Üstüne biraz kafa yoralım diyoruz.
Evet, o zaman oyuncaklara geçelim mi?
Oyuncaklara geçelim.
Evet, ilk hangi oyuncağımızla başlayalım?
Ee, ben meyve oyuncağıyla aslında başlayalım. İlk oyuncağımız da oydu.
İlk göz ağrımız.
İlk göz ağrımız, ilk tasarladığımız.
<chuckles> Açayım mı?
Aç bakalım.
Aslında meyve oyuncağını tasarlarken neyi gözettik ya da ne böyle bize fikir verdi <laughs> ee, sorusu.
<chuckles>
Bunu birçok versiyonu da yapmış olduk.
Ya aslında favori oyuncaklarımdan birisi bu benim. Ee, bundaki esas hani motivasyonum da şu oldu. Hep varmış gibi bir oyuncak. Sanki her yerde her zaman çok kolay bulunabilirmiş gibi geliyor. Sanki benim çocukluğumda da varmış gibi bir oyuncak bu.
Aynen.
Ama yok. Şimdi baktık yok. Dedim ki böyle bir şey nasıl olamaz yani? <chuckles>
Ya şöyle, e, normalde böyle çocuklarda işte, e, genelde şey yapılıyor. Bu, bu oyuncaklar hep geometrik şekillerden oluşuyor ve işte sadece takıyorsun ya da yönleri var takarken.
Hı hı.
Hiç ve o da böyle çok ilgi çekici gelmiyordu ya da işte hani çocuklar için de böyle sıkıcı gibiydi bence. Ama böyle hani aa bunu neden meyve versiyonunu, dikey versiyonunu yapmayalım deyip hani aslında çıkan bir, e, şey oldu değil mi?
Bultak oyuncağı mı?
Aynen, bultak.
Bir de sen bu noktada yani aslında ilk çıkış, e, noktamızda sen şöyle bir tespitte bulunmuştun. E, çocuklar gerçek veya gerçeğe yakın olan şeyleri çok seviyorlar. Ona çok ilgi gösteriyorlar ve bu, bu, e, meyve figürleri mesela hala senin, e, seansında ilgi çeken oyuncaklardan birisi.
Evet. Aynen. Yani, ya, bütün çocuklar ilgilendi yani bununla. <chuckles> Baktılar ve gördüler.
Değil mi? Yani bir şekilde.
Bir de burada şeyi de gözettik. Yani mesela bana da, e, oyunlarda hep şey oluyordu. İşte bir oyun içerisinde ya hep aynı tip zorluklar oluyor. Mesela işte dedik ki iki parçalı olsun, üç parçalı olsun, dört parçalı olsun.
Hı hı.
Hani şeyi de kolaydan zora doğru gitsin en azından parça dedik de.
Hı hı.
Yani işte atıyorum havucu yapmak bu kadar kolay olsun. İşte ananasda birazcık daha düşünülsün. Mısırın işte, e, o ayrımı işte altına mı geldi, üstüne mi geldiği planlamasın çocuk diye.
Evet. Evet.
Ona baktık.
Ananası bu arada tek seferde yapabilen yetişkin de az sayın <chuckles> dinleyenler. <chuckles>
<laughs> Çok denedik.
Aynen. Ya bunu genelde şu şekilde yapıyorlar.
<laughs>
Bakınız.
Hmm.
O yüzden aslında biz bu oyuncağı bir de <chuckles> hocam basitleştirdik. Yani bunun daha zordu bu.
Evet. Aynen.
Ee, bu kadar da kolay değilmiş aslında.
Evet.
İlk kez deneyenler genelde tek seferde yapamıyorlar.
Zorlanıyorlar.
Ee, bunu geçebiliriz.
Evet, bu böyle.
Şöyle kenara alalım mı Sayın Hocam?
Alalım.
Dondurmaya mı geçelim?
Geçelim.
Al bakalım dondurmaya. Ben suyumu alayım.
Ya dondurma aslında şöyle çıkmıştı. Kule yapma, e, fikrinden ötürü. Bir değerlendirme var ve orada böyle blokları üst üste kule yapma çalışılıyordu. Sonra biz öyle yaptık. Yani ilk hali mıknatıssızdı. Ama sonra baktık ki bu çok zor oldu yine. <laughs> Ondan sonra ve çocuklar işte elinde alıp taşımak istediklerinde bu sefer hemen hızlıca kayıyordu ve düşüyordu. Sonra dedik ki mıknatıslı halini yapalım.
Neden dolayı şöyle mıknatıslı aldığını.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Gösterelim. Ve evet, Egemen dediği gibi burada kartları var. Aynı zamanda işte görsel algı becerisi için işte resimdekinin aynısını yapma da desteklenebilir çocuklarda.
Evet hocam, bir deneme yapalım mı?
Yapalım, sana zor bulayım.
Aman hocam yapamayız yapamayız şimdi.
Ah.
Sıkıntı yaşarız ya, çok da zor bulma.
<laughs> Şöyle yaklaştırayım.
Evet, kuş.
<laughs>
Kuşu da ben açayım.
Aç.
Bu denge oyuncağı gibi yola çıkmıştık bundan.
Evet.
Açamıyorum, açtım. Şöyle bir adet tablamız var. Yeşil. Bu dalımız. Bu dalı buna böyle geçirerek bunun ayakta durmasını sağlıyoruz. Şöyle. Ondan sonra içinden şu şekilde beş tane daha dal çıkıyor. Bu dallar bu ana dala şöyle geçiyor.
Dalları takma açısı var. <laughs> İlk takışta biraz zor olabiliyor.
Evet, açısına göre takmak lazım.
<gasps> Ama
Şöyle de kuş figürlerimiz var. Bence kuşlar sevimli.
ve işte bu, bu kolay versiyonu.
Evet.
Annesi ve yavruları şeklinde düşündük.
Evet.
Ve bu da bir de zor versiyonu var.
Çevir hocam.
Hedefimiz burada denge.
Evet. Şeyi de bahsedebiliriz ya. Mesela şu üçlüde mesela genel olarak ve bir dil tutturmaya çalıştık. Benim hoşuma da gitti. Hepsinin bir arada iyi durduğunu düşünüyorum yani.
Evet ama bunun için de çok çabalamadık bence. Öyle oluverdi.
Ha öyle oluverdi aynen.
Sıradaki oyuncağımız ev. Boncuk dizme dışında <laughs> bir e, konsept aynen planlayalım dedik ve böyle küçük bir ev yaptık.
İpten geçirme oyuncağı mı dedik. Şöyle bir ipi var. Böyle bir iğnesi var. Şu şekilde kapağı açtık. İçinden böyle geometrik şekiller çıkıyor değil mi hocam?
Evet. Bir yıldız, ev.
Ve şöyle şekilleri var. Kapısı var.
Onu da sen al.
Ve sonra da bunların hani içine tekrardan yerleştirmek için böyle kılavuz çizgileri yaptık.
Kılavuz çizgileri. Sonra burada mevcut da bir ip. Hocam bize ip yaptırdın zorla.
Evet.
Biz bunu çok ilk anlayamadık yani. Hani işte şekil var, diziyoruz gibi bir yerdeydik. Sen bu ipi ısrarla istedin.
Ama benim için evet, aynı zamanda ip, ipe geçirme olsun diye. Çünkü bilateral koordinasyon için Allah önemli.
Hocam devirmeden. Bilateral koordinasyon mu dedik hocam?
Evet.
Öyle bir şey dediniz. Ben ilk kez duyuyorum bunu. Yıllardır sizle böyle şeyler konuşurum.
İki eli aynı anda kullanma becerisi. Şimdi bilateral koordinasyon dediğimiz şey zaten e, mesela eylem burada bunu delikten geçirmek ya.
Hı hı.
O zaman bunu tut, bir elini bunu tutmak için diğer eline de e, objeyi deliğine getirip buradan geçirmek için kullanıyorsun.
Hı hı.
Sonra bekliyorsun ve yukarı doğru çekiyorsun.
Hı hı.
Yani koordineli kullanmak.
Evet.
İşte piyano çalarken de aynı şey. Yani iki el evet birbirinden farklı hareket yapıyor ama bağımsız değil.
Hı hı. Tamamlayıcı.
Evet.
Ama mesela topu tutarken
Aynı.
evet.
Aynı açıda, aynı doğrultuda birbirine yaklaştırıyorsun. İki el beraber de aynı hareketi yapabilir.
Hı hı.
Ama bir el böyle, bir el böyle de yapabilir. Hani koordinasyonu ölçen.
Hocam şöyle bir şey vardı bir.
<laughs> Aynen.
Bu oyuncak neden yaptığımızla alakalı yeterince bahsettik herhalde.
Aynen bence de. Bilmiyorum bu kadar bahsetmemize de gerek var mıydı hatta.
Ya bence bunu ayrıca bir şeyden atalım yani. Niye bu işi yaptığımızı anlatmamız lazım yani. Bence.
Niye bu işi yaptı? Aşkım ama bu bizle alakalı bir şey. İnsanlar o kadar bence takılmayacaklar.
Tabii takılmayacaklar da ben ifade etmek anlamında anlamlı buluyorum yani. Hani bunun neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğuyla alakalı.
Yani bence yeterli oldu.
Bence de yeter. İnşallah kamera da güzel çıkmıştır. Yani buradaki tek problem o.
Aynen.
Durdurayım bakalım.